Gençler merhaba. 39 günde TYT kampının tam 29. gününe geldik ve problemlerden yüzde problemleri. Biliyorsunuz yüzde problemlerini günlük hayatta da çok fazla kullanıyoruz. ÖSYM tarafından da çok sevilen problemler. Birçok sene yüzde problemleri geldi. Nelere dikkat etmemiz gerekiyor bu problemlerde? Konu anlatımı nasıl olacak? Hepsini tek tek anlatacağım size. Tabii ki de neyle? Karekök Matematik 0 kitabındaki köşe taşlarını çözüyoruz arkadaşlar. Ve bu videodan bir saat sonra yüzde problemleriyle ilgili güzel sorularımız var. Onları da bir saat sonra da çözümlerine başlayacağız. Şimdi hiç beklemeden konu anlatımına başlıyoruz. Arkadaşlar yüzde problemlerinde önce biz yüzde kavramını bilmemiz lazım. Şimdi yüzde işareti bildiğiniz üzere şuradaki işaretle gösteriliyor. Yüzde A. Bunun anlamı ne demek? Ve burada arkadaşlar %1 semboldür. Matematik işlemine kattığımız zaman bu sembol artık yerine ne alacak? Yüzde A demişiz. A bölü 100. Yani 100 parçadan A'sı. Yüzde A, A bölü 100 şeklinde yazmalıyız eğer problemin içerisinde çözeceksek. Bir sayının yüzde A'sı demek o sayının A bölü 100 katı demek. Hani biz diyoruz ya 3 katı 5 katı. %2 dediğimiz zaman o sayının 2 bölü 100'le çarpmak anlamına geliyor. Şimdi hemen şu örneklere bakalım. 80 sayısının %10'u. Yani ne yapıyorum? %10 demek 10 bölü 100. 10 bölü 100 ile 80'i çarpıyorum. Bakın burada sıfırlar birbirini götürdü. Ne kaldı? 8 kaldı. 140 sayısının %20'si. 140 sayısını %20 sembol olan %20'yi matematik işleminde 20 bölü 100 şeklinde yazıyorum. Yine aynı şekilde sıfırlar götürdü. Ne kaldı? 28. Hemen bir not yazıyoruz arkadaşlar. Bir sayının yüzdesini bulmak bazen kolay. Özellikle 10, 10'un katları, 5, 5'in katları şeklinde olan yüzdeleri hızlı bir şekilde buluruz. Nasıl buluyoruz? Örneğin 50 sayısının %30'unu arıyorum ben. Arkadaşlar 50'den 1 sıfır silerseniz size her zaman %10'unu verir. Yani hemen bakın kolay yol. 50 sayısı 50'yi alıyorum. Neyini sileceğim? %1 sıfırı sildiğimde %10'unu bulmuş oluyorum. Bu her zaman geçerlidir. 1 sıfır silmek ya da 1 virgül atmak o sayının %10'unu verir. Peki ben sayının yüzde kaçını arıyorum? 30'unu arıyorum. O zaman tutuyorum. Bulduğum 5 sayısını %10'un 30'u %30 olabilmesi için neyle çarpmam lazım %10'u? Bakın 3 ile çarpmam lazım. O halde 5'i de 3 ile çarpıyorum. 5'i de 3 ile çarptığımız zaman çıkan 15 sayı bize neyi veriyor? %30'u veriyor. Bakın formülsüz buldum. Eğer formülle bulmak isteseydik 50'yi %30 yani 30 bölü 100'e çarpıyoruz. Bakın sıfırlar gitti. 5 kere 3 15. Her zaman 10'un katları ve 5'in katlarını formülsüz şekilde bulursanız zaman açısından önemli.
Mesela 600 sayısının %25'i. 600'ün arkadaşlar pardon 60 sayısı. 60 sayısının %25'i. 60'ın bir sıfırını sildiğimde bakın %10'u ne yapıyor? 6 yapıyor. %20'si ne yapar? 2 katı %20'si ne yapar? %20'si de 12 yapar. Bana %25'i lazım. %16 ise %5'i de 3 olur. O zaman %25'i de 12'ye 3 ekliyorum. 15 olmuş oluyor. Veya hocam %25 4'ün %25 100'ün 4'te 1'i demek değil mi? Evet. O zaman 60 sayısının 4'te 1'ini de alarak bulabilirdim. 60'ı 4'e böldüğümüz zaman çıkan sonuç bize %25'i verir. %25 aynı zamanda çeyrektir. 90 sayısının %30'u, 0'ı sildim. %10'u kaç oldu? %10'u 9 oldu. 3 ile çarpıyorum 30'u bulmak için. Burayı da 3 ile çarpıyorum. Ne oldu? 27 olmuş oldu. Hemen birinci köşe taşımıza geçiyoruz. Toplamları 60 olan iki sayıdan küçük olanın %40'ı ile büyük olanın %35'i birbirine eşittir. Buna göre küçük sayı kaçtır? Şimdi toplamları 60 olan küçük sayı ve büyük sayı dedim. Küçük sayıya x dedim. Büyük sayı ne olur? 60 eksi x olur. X'in yani küçük sayının %40'ı. Nasıl buluyorduk %40'ını? X'i 40 bölü 100'e çarpıyorum. Büyük sayının %35'i 60 eksi x'i neyle çarpıyorum? 35 bölü 100'e çarpıyoruz. Şimdi bakın 35 bölü 100'e çarptım ve bu oranlar birbirine eşitmiş arkadaşlar. O halde eşitledik, yüzler sildim. Buradan ne geldi? 40x eşittir 35 çarpı 60 eksi x. Bakın çarpma yapmadan önce sadeleştirelim. 8'e bölelim. 5'e bölelim 8 defa. 5'e bölelim 7 defa. Çarptığımız zaman 8x eşittir. 7 tane 6 ne yapar? 7 kere 6 42. 7 tane 60 da 420 eksi 7x. 7x'i bu tarafa atıyorum ve ne oluyor arkadaşlar? 8x artı 7x eşittir 420. Yani 15x 420. Şimdi x'i bulmak için her tarafı 15'e böldüğümüz zaman 42'de 15 2 defa var 30. Ne kaldı geriye? 12. 12 120. 120'de 15 kaç defa var? 4 defa olsa 60, 8 defa var 28. Buna göre küçük sayı kaçtır? X küçük sayı veriyordu. Küçük sayımız 28. Büyük sayı ne olur? 28'den 60'ı çıkartırsak 32 de büyük sayımız olmuş olur. Unutmayın şunu. Yüzde sizden istendiği zaman o sayıyı yüzde istenen yüzdeyi sembolden çıkartıyorsunuz. A bölü 100 şeklinde düşünün. Yüzde A çarpıyorsunuz. Tek yapmanız gereken bu. Şimdi gelelim 120 sorudan oluşan bir online test uygulamasında testi uygulayan öğrencilere test 3 kere giriş hakkı vermektedir.
Aşağıda bu teste 3 kez giriş yapan öğrencinin her giriş sonunda bir önceki girişindeki cevaplamadığı soruların cevaplama oranını göstermiştir. Buna göre öğrenci testi tamamladığında kaç soruyu cevaplamıştır? Şimdi arkadaşlar ilk girişte 120 soruluk bir sınav var. O zaman buranın tamamı 120 soru. 120 sorunun ilk girişte yüzde kaçını cevaplıyor? Bakın ne diyor? 3 kez giriş hakkı veriliyor. %60 neyi vermiş arkadaşlar? %60'ını cevaplamış. O zaman 120 sorunun %60'ı 60 bölü 100'den kaç yapıyor? Hemen onu buluyorum. Sıfırları sildim. 6 kere 2 12, 6 kere 6 72. 72 tane soruyu cevaplamışız. Şimdi ikinci girişte cevaplamadığının göstergesini veriyor. Yani 120 sorudan 72 tanesini cevapladım. Geriye 48 soru kaldı. Artık ikinci girişin tamamı 48 soru. Peki bu 48 sorunun yüzde kaçını cevaplamışım? 25'ini. O zaman hemen onu da şöyle farklı renkle 48 sorunun %25'ini cevaplıyorum. 100. Bakın 25'te 100 sadeleştirin 4. Bu da ne oldu arkadaşlar? 12. Şöyle yeşile yazalım 12. 48 sorudan 12 tanesini cevapladım. 36 tane sorum kaldı. Bu da bana 3. girişte tamamı 36 soru oluyor. 36 sorunun %50'sini cevaplamışım. 36 çarpı 50 bölü 100. Bu da zaten baktığımız zaman %50 yarısı demek. 1'e 2. Buradan da ne gelir gençler? 36 bölü 2'den 18. 18 soruyu cevaplamışım. 36 eksi 18 geriye ne kaldı? 18 soru kaldı. Öğrenci testi tamamladığında kaç soruyu cevaplamamıştır? Toplamda kaç soru cevaplanmamış? Kalan soru 18 soru. 18 sorusu daha vardır. Güzel bir soru. Hemen notumuza geliyoruz. Eğer bir soruda A sayısı B sayısının yüzde kaçıdır diye soruluyorsa basit iki orantı kurabiliriz. Şimdi arkadaşlar A sayısı B'nin yüzde kaçı diyor. O zaman bakın ben A sayısı B'nin yüzde kaç katı? O zaman yüzde x katı dersem x bölü 100. Burada doğru orantıda, orantılarda neyi görmüştük arkadaşlar? Oran ve orantının özelliklerinden pay kısmında bulunanlar çaprazlama, bunun altında bir var. Paydaya atabiliriz. O yüzden ben B'yi karşıya attığım zaman A'nın B'ye oranı x bölü 100 olur. Şimdi burada şöyle bir ince bir nokta vereceğim arkadaşlar. Bizden A sayısı B'nin yüzde kaçıdır diyor. Şimdi B burada tamam oluyor, A ise bir kısmı oluyor. Biz bunu nerede öğreneceğiz? Bunu biz arkadaşlar olasılık konusunda öğreneceğiz. İstenen bölü tümü. Zaten olasılıklar da yüzdeyle bahsedilir, unutmayın. O yüzden arkadaşlar büyük sayıyı alta yazarsanız tamamı İstenen sayı üste yazarsanız istenen. Bu bize neyi verir arkadaşlar? Yüzde oranını verir. Örneğin soruda size dedi ki 70 sayısı 210'un yüzde kaçıdır? Ya da 70 sayısı 140'ın yüzde kaçıdır? 70 sayısı 140'ın. 140'ı ve 70'i oranladığım zaman buradan ne gelir? 1 bölü 2. Bunu da yüzdeye çevirsek 50 ile çarpmam lazım. 50 bölü 100. Bu da arkadaşlar neyi verir bize? %50'yi verir. Kimin kime oranını istiyorsa onu oranladığın zaman yüzdeyi bulmuş oluruz sevgili arkadaşlar. Hemen örneğimize bakalım. Aşağıda bir oyuncunun basketbol maçı sırasında sayı istatistikleri verilmiştir. Tamam. A bölü B ifadesi oyuncunun B atıştan A tanesini isabet sağladığını göstermektedir. Yani B tüm atış, A isabet sağlayan atış. Bir tablo verilmiş. Birinci sayı, ikinci sayı, üçüncü sayı. Buna göre bu oyuncunun maç sonu isabet yüzdesi kaçtır? Şimdi arkadaşlar maç sonu isabet yüzdesini aradığıma göre birinci maçta 7 sayı isabet etmiş. İkinci maçta 17 sayı, üçüncü maçta 4 sayı. Toplarsak bunu 7, 14, 28 sayı isabet etmiş. Şimdi peki bu maçlarda bakın toplam atış sayısı 9 artı 23 artı 8'den 9, 23 daha 32, 8 daha 40. Şimdi bizden ne istiyor? Maç sonu isabet yüzdesi. 28 sayı isabet etmiş. Kaç sayıdan? 40 atıştan 28 atışı isabet etmiş. 28 bölü 40. Bakın her ikisini de 4'e böldüğüm zaman yukarısı 7, aşağısı 10. Yüzdeyi aradığım için 7 bölü 10 ne yapıyorum? Hemen bir sıfır ekliyorum. 70 bölü 100 yapıyor. Artık bunu yüzde olarak okuyabilirim. O zaman buradaki atış sayısı %70 isabetliymiş diyoruz arkadaşlar. Ve geldik dördüncü köşe taşımıza. Yanda bir dergi için röportaj veren bir uzmanın fotoğrafının gerçek boyutları verilmiştir. Daha sonra bu fotoğraf %60 oranında küçültülerek röportaj sayfasına eklenmiştir. Bu halde fotoğraf dergi sayfasının alanının %15'ini kaplamaktadır. Buna göre dergi sayfasının alanı kaç santimetre karedir? Sevgili arkadaşlar, o zaman ilk önce ben bir fotoğrafın alanını bulayım. Gerçek fotoğrafın. Gerçek fotoğrafın alanı diyorum. Nedir? 20 çarpı 30'dan 600 santimetre kare. Şimdi fotoğrafın %60'ı küçültülmesi demek aslında fotoğrafın gerçek fotoğrafın %40'ı olması demek. Hani %60 küçülttüm, %40 kaldı. O halde 600 santimetre karelik bir fotoğrafın %40'ını alıyorum ve dergiye koyuyorum. Buradan bakın ne geliyor? Sıfırlar gider. 6 kere 4 24, 1 sıfır var. 240 santimetre kare nedir? Dergideki fotoğrafın alanı. Şimdi dergideki fotoğrafın alanı da derginin alanının %15'i. O zaman derginin alanına x dersem Ve derginin alanının %15'ini alırsak bana niye veriyor? Fotoğrafın alanını veriyor. Buradan hemen 15'i sadeleştirelim. 5'e bölelim 3. 100'ü 5'e bölelim 20. İçler dışlar çarpımı yaparsak 3x eşittir 240 çarpı 20. Bakın her tarafı 3'e bölüyorum. Böylelikle 3'ler gitti. X eşittir 240 çarpı 20 ne yapar? 4800 bölü 3'ten. Bu da ne yaptı arkadaşlar? 48 bölü 3 16. 1600 santimetre kareymiş dergimizin gerçek alanı. Ve geldik 5. köşe taşımıza. A sayısı B sayısının %60'ına eşit. Bakın cümleye dikkat edin. A B'nin %60'ı. Yani A B sayısının %60'ı B çarpı 100 demek. Devam ediyorum. B sayısı da C sayısının %25'i. O zaman B sayısı da C sayısının %25'ine eşit. Buna göre A sayısı C sayısının yüzde kaçına eşittir? Şimdi arkadaşlar ben B'nin C türünden değerini biliyorum. Şimdi burada ben tutup şurada sadeleştirirsem 25'te 100'ü sadeleştirdim 4'e 1. B sayısı nedir burada? Aslında C bölü 4'tür. O zaman götürüyorum A sayısının ile B sayısının bağlantısı olduğu yere B gördüğüm yere C bölü 4 yazacağım ki A ile C arasındaki bağlantıyı bulacağım. O zaman B yerine C bölü 4 yazıyorum. Bu da yüzde kaçın eşitti? 60'ın eşitti 100. Şimdi ben bunu yüzde olarak okumam lazım. Şimdi dikkat edin, payda da 100 var, buna hiç dokunmuyorum. O zaman bu 4 ile 60'ı sadeleştirdim. Burası 15, burası 1 kaldı. Böylelikle bakın A sayısı C çarpı 15 bölü 100 yaptı mı? Yaptı. O zaman cümleyi şöyle kullanabilir miyim? A sayısı C sayısının %15'i katı. Yani %15'ine eşit. O zaman doğru cevabımız ne oldu? A sayısı C sayısının %15'ine eşittir diyoruz. Geldik 6. köşe taşımıza. Bir otobüsteki yolcuların %20'si birinci durakta iniyor. Kalan yolcuların %25'i ikinci durakta iniyor. Buna göre ikinci duraktan sonra kalan yolcuların sayısı başlangıçtaki yolcuların sayısının yüzde kaçıdır? Şimdi ben otobüste kaç yolcu var bilmiyorum. O yüzden arkadaşlar yüzde problemlerinde kar zararlarda da aynısını kullanacağız. Yüzde problemlerinde x demek yerine her zaman 100x deriz. Çünkü yüzde olarak kullanacağız. O zaman otobüste başlangıçta 100x yolcu var. Birinci durakta %20'si iniyor bakın %20'si. Bunun %20'si 20 bölü 100'e çarpıyorum. O halde 100x ezbere de yapabilirim. Zaten 100 almamın sebebi %20'sinin 20x olduğunu bilmem demektir. 20 bölü 100'e çarptığımız zaman bakın ne geliyor? 20x. O zaman diyorum ki birinci durakta Birinci durakta 100x yolcudan %20'si indi. Ne kadar kaldı arkadaşlar? 80x kaldı. Daha sonra ikinci durakta %25'i daha iniyor. O zaman 80x çarpı 25 bölü 100'ü iniyor. Bu ne yapar? Bununla bunu sadeleştirirsem 4 kalır. 20x daha indi ve otobüste kaç yolcu var? 80 yolcumuz vardı. 20x'i indi duraktan. Ne kaldı arkadaşlar? Şurası x. Onu yazmayı unutmuşuz. 60x yolcu kaldı. Şimdi buna göre ikinci duraktan sonra kalan yolcu sayısı 60x. Başlangıçtaki yolcu sayısının kaçıdır? Bakın 100 almıştım. 100x yolcudan 60x yolcu kaldı. Yüzde kaçıdır arkadaşlar? Zaten 100x almamın sebebi direkt yüzdesini okuyabilmem demektir. %60'ı. Yani cevabımız %60 olacak. Unutmayalım, yüzde problemlerinde bilinmeyen x yerine her zaman 100x verelim arkadaşlar. Çünkü sonucu hızlı şekilde bulmamızı sağlar diyorum. Ve 7. köşe taşıma. Bir kek harcı fırına konulduğunda kabararak başlangıç hacminin %40 fazlasına ulaşıyor. Başlangıç hacminin %40 fazlasına ulaşıyor kabararak. Ardından piştikten sonra soğumaya bırakılan kek kabarmış hacminin %20'sini kaybediyor. Son durumdayken kekin hacmi 28 birim olduğuna göre başlangıçtaki kek harcının hacmi kaçtır? Şimdi başlangıçtaki kek harcını bilmiyorum. O halde diyorum ki başlangıçtaki kek hacmi 100x olsun. Şimdi 100x arkadaşlar kabararak %40 fazlasına ulaşıyor. Şimdi 100x'in %40'ı 40x'tir. 40x fazlasına ulaştığına göre kabarmış olan kek 140x oluyor. Bakın bunu unutmayın. Kabarmış olan kek %40 fazlasına ulaşıyor. %40 daha artırıyorsunuz. Kabarmış kek. Kabarmış kek. Şimdi soruya devam ediyorum. Ardından piştikten sonra soğumaya bırakılan kek kabarmış hacminin %20'sini kaybediyor. O zaman bunu da kırmızıyla yazalım. 140x'lik kekimin %20'sini kaybedecek. 20 bölü 100. Bakın sıfırlar gitti. Ne oldu burası? 28x kaybedildi. Yani 140x'ten 28x'i çıkarttığımız zaman ne kalır? 112x kabarmış halden soğumaya bırakıldığındaki kek. Şimdi bize soruda ne diyor? Son durumdayken kekin hacmi 28 birim küp olduğuna göre kekin başlangıçtaki kek harcının hacmi nedir? O zaman yazıyorum. 112x 28 birim küpe eşitse birim küpe 100x ne eşittir? Bunu soruyor. Sevgili arkadaşlar, oran orantıda içler dışlar çarpımı yapacağız doğru orantıda ama ne demiştim size? Hemen bakıyorsunuz. Bakın bunun arasında bir bağlantı var. Bu bunun kaçıdır? 4'e bölünmüş halidir. Ya da 28 112'nin 4 katıdır. 4'e bölüyorum. 4'e böl. O zaman 100'ü de 4'e bölüyorum. 4'e böl.
O halde ne gelir? 4'e böldüğümüz zaman x'imiz de buradan bizim 25 birim küp gelir arkadaşlar. O zaman kekimizin kabarmamış hali 25 birim küptür. Geldik 8. köşe taşımıza. Bir kamptaki sporcuların %30'u erkektir. Kamptan 10 erkek ayrılınca kalan erkek sporcu sayısının kamptaki sporcuların %16'sına eşit oluyor. Buna göre başlangıçta kampta kaç sporcu var? Kaç sporcu var bilmiyorum. 100x sporcu dedim. Peki kamptaki sporcuların %30'u erkektir. O halde arkadaşlar bunun %30'u 30x. Erkeklerin sayısı 30x. Kadınların sayısı da 70x. Şimdi kamptan 10 erkek ayrılıyor. Şimdi 30x erkek varken 10 erkek ayrılıyor. Kalan erkek sporcuların sayısı kamptaki sporcuların %16'sı oluyor. Peki arkadaşlar 30x erkekten 10 erkek kamptan ayrılıyor. Kamptan ayrılan erkeklerin oranı, bakın erkeklerin oranı kalan erkek sporcuların sayısı kamptaki sporcuların %16'sına eşittir. Yani kampta kaç sporcu var? 100x sporcu vardı, 10 kişi ayrıldı. O zaman erkeklerin tüm sporculara oranı %16'ymış. Bu da 16 bölü 100'e eşittir. Hani istenen bölü tümü, tamamı kamptaki sporcuların sayısı, istenen de erkeklerin sayısı. Burada tek yapmam gereken içler dışlar çarpımı yapmak. Ama isterseniz önce bir sadeleştirelim. 16'yı 4'e böldüm 4, 100'ü 4'e böldüm 25. Şimdi içler dışlar çarpımı yapabiliriz. 30x eksi 10 çarpı 25 ne eşittir? 4 ile 100x'i çarptım. 400x eksi 40. 30x 25x 30x 25x çarpalım arkadaşlar. 3 kere 25 75. 750x eksi 250 eşittir 400x eksi 40. Bundan sonra x'leri bir tarafa alıyorum, sayıları bir tarafa. O halde 750, bakın 400x'i karşıya attım, 250'yi de buraya aldım. 750x eksi 400x eşittir. Eksi 250'yi karşıya attım. Artı 250 eksi 40. 750 400 çıktı. 350x eşittir ne oldu arkadaşlar? 210 oldu. Şimdi ben buradan neyi bulacağım? X'i bulacağım. X eşittir. Hemen şöyle yukarı alalım. X'imiz eşittir 210 bölü 350 olur. Şimdi sadeleştirelim 0 0. 21'i 7'ye böldüğümüz zaman 3 defa var. 35'i 7'ye böldüğümüz zaman 5 defa var. X sayımız ne oldu? 3 bölü 5. Bizde ne istiyor? Başlangıçta kampta kaç sporcu var? Kamptaki sporcu sayısına 100x demiştik. 100x. O halde 100 çarpı 3 bölü 5. Buradan da bakın arkadaşlar 5 ile 100'ü sadeleştiririz. 20. Bu da ne yapar? 60 yapar. Ve böylelikle arkadaşlar yüzde problemlerini de bitirdik. Yüzde problemleri niçin önemli? Çünkü yarın Kar zarar problemleri var. Yani içerisinde yüzde kullanacağız. Ondan sonra karışım problemleri var. Yine yüzde kullanacağız. O yüzden bu videoyu lütfen dikkatli dinleyin. Bir saat sonra yani tam 8'de bu konuyla ilgili soru çözümlerinizle tekrardan karşınızda olacağım. Hoşçakalın.